Ünye Oto Raporto Ekspertiz'den ben Şahin. Arkadaşlar bugün kuru çekiç nedir, boyasız göçük düzeltme nedir, araçta değer kaybı oluşturur mu? Bu konuyu işleyeceğiz. Evet, bize sıkça sorulan Facebook üzerinden, Instagram üzerinden gerek burada boyasız göçük düzeltme araçta değer kaybı oluşturur mu? Sürekli soruyorsunuz. Bununla alakalı bir ufak bir video çekelim dedik. Boyasız göçük düzeltme nedir? Yani kuru çekiç nedir? Nasıl yapılır? Öncelikle bir kısa bir videomuz var. Onu izleyelim. Sonrasında yine buradayız. Konuşmaya devam edeceğiz. Videoda göründüğü üzere büyük bir e, hasarı arkadaş profesyonel bir hizmetle ne yaptı? Mini onarım statüsüne sokarak parçayı düzeltti. Yani burada bir hasar var ve değer kaybı da söz konusu mu? Bunu beraber videonun sonunda karar vereceğiz. Şimdi bak size bir örnek rapor göstereceğim. Bu raporda e, bir aracın ön arka tamponu dahil olmak üzere boyasız olan bir aracın iki kapısında kuru çekiç vardı. Bu kuru çekiçten endeksi de hasar kaydı iki bin beş yüz yedi liraydı. Yani biz şöyle bir sigorta ve kasko poliçesinin bize verdiği mini hasarımla alakalı belgemiz var. Onu okuyalım. Trafikte küçük dikkatsizliklerden dolayı yaşanan göçüklerin düzeltilmesi işleminde kasko poliçeniz size teminat vermektedir. Mini onarım kapsamında yer alan boyasız göçük düzeltme işlemi sayesinde hiçbir ücret vermeden aracınızı tamir ettirebilirsiniz. Arkadaşlar, aracınızda bir hasar var. Bunu mini onarım kapsamında ne yapabiliyoruz? Tamir ettirebiliyoruz. Lakin bu tamir, orada bir hasar var. Bir de tamir olduğu için ne yapıyor? Orada bir değer kaybı oluşuyor arkadaşlar. Yani illa değer kaybı oluşması için değişen parça olmasına gerek yok ya da boyalı olmasına gerek yok. Sonuçtaki biraz önce izlediğimiz videoda çoğu firma onu değişim yapardı ya da macunlu boyayla düzeltme yapardı. Arkadaş orada profesyonelini kullandı. Çamurluğunu yaptı, gayet düzgün düzeltti. Lakin orada bir hasar var mıydı? Ciddi bir hasar vardı. Bu da ne yapıyor? Araçta değer kaybı oluşturuyor. Yani kuru çekiç, boyasız göçük düzeltme Değer kaybı oluşturur arkadaşlar. Ve ekspertizlerde, çoğu ekspertiz firmasında bu karşımıza çıkmıyor. Alıyorsunuz, kuru çekiç yok, sadece boyalı değişen. Hatta çoğu ekspertiz raporlarına bir önceki konularda videolarımızı izlerseniz eğer kule, podye, şase bunlar bile yokken kuru çekicinin olmasını beklemek biraz da e, hoş olmuyor ama e, baktığımız zaman kuru çekiçte değer kaybı oluşturuyor. Ünye Otorapor olarak sağlıklı günler dileriz. Hayırlı günler, hayırlı işler.